Neredeyiz?
Colmar'dayız. Bugün Colmar'a geldik.
Yes.
Doğa abi sağ olsun Frankfurt'tan arabayla bizi aldı. Şimdi Colmar'a geldik. Çok fazla trafik sorunu vardı. O yüzden aslında trafik değil de park sorunu vardı. O yüzden arabayı biraz park etmekte zorlandık. Birazcık dışarıya bıraktık. Yürüyerek merkeze doğru, pazarın olduğu yere doğru yürürüz dedik. Şöyle
Canlılığı, hareket.
şuraları bir göstereyim size. Şu güzelliğe bakın. Gerçekten evler falan çok tatlı, çok güzel. Bakın.
Asıl kalabalığa gidiyoruz.
Evet. Birazcık pazarları gezelim. Kalabalığı görüyorsunuz. iki bin yirmi beş Colmar Noel Pazarı. Şimdi şöyle yeme içme yerine girdim. Burada böyle yeme içme yerleri falan var. Ama biraz çok fazla yemek kokuyor. Biraz ağır. O yüzden hop ben çıkıyorum.
Çekiyoruz.
Şimdi Gülten ablayla beraberiz. Gülten abla benim Almanya'daki ablam. Manevi ablam sayılır. Şimdi onunla beraber geldik Colmar'a. Hem bizi gezdiriyorlar. Tabii daha önce gelmişler, biliyorlar. Hem bizi gezdiriyorlar hem buralar hakkında bilgi veriyorlar. Nasıl buldun abla şu an Colmar'ı?
Çok güzel ve çok kalabalık her zamanki gibi ama e, Noel'den dolayı daha bir abartılı kalabalık var.
Şurada fotoğrafınızı çekeyim dördünüzün, geçin.
Gel şöyle şu arkaya doğru. Doğa abiye verdim şu an kamerayı. Doğa abi ne diyorsun burası için?
Vallahi işte gördüğünüz gibi bu kadar insan Avrupa'dan en kolay destinasyon olarak geliyorlar. Buradan işte Almanya'dan gelenler var.
Ee, bizler gibi. Sizler varsınız Türkler.
Evet.
Ve burada bir sürü kuşlarımızın ve balıklarımızın olduğu bir mekan var. Şey var, suyumuz var. Fotoğraf çekilenleri rahatsız ettim, o yüzden bir geri çekileyim dedim. Bunlar tipik e, Colmar evleri. Ve burada böyle büyük bir destinasyon var. Bu destinasyonu takip ettiğinizde en güzel binaların, en güzel yapıların olduğu kalabalıkları takip ettiğinizde zaten hepsini görüyorsunuz. Çok güzel bir küçücük bir kasaba. Murat Beyciğim.
Ama çok güzel bir kasaba.
Evet.
Şimdi ben size pazarı gezdirmeye devam edeceğim.
Hadi bakalım.
iki bin yirmi beş Colmar Noel Pazarı'nı ilk gezenlerden biri de biz olduk galiba. Çünkü pazar daha yeni açıldı. Tabii bu videonun gelmesi ne zamanı bulur bilmiyorum ama şu an için çok keyifli bir hava var. Buraya gelirken Doğa abi falan çok soğuk, eksi üç, eksi beş falan dedi. Bakın şu geçene bakın. Gerçekten çok güzel bir yer. Gelir gelmez gel büyülendim yani. Süper bir yer. Bakalım daha neler göreceğiz. Akşam da buradayız. Buranın akşamını da size göstereceğim. Bakalım. Colmar'da Muammer Yılmaz abinin yanına geldik. Kendisi de bir YouTuber oluyor. Optimist Traveler'da bir kanalı var. seksen günde parasız devre alem diye hatta videoları falan var. Bisikletle ülke ülke değil kıta kıta geziyorlar. Bu gezdiği ülkelerden esinlenerek kendisine böyle bir kafe açma düşüncesi oluşmuş ve kafe açmış. Şimdi biz de onun kafesine geldik. Tatlıları ve kahveleri var. Kahvelerini çok övdü. En iyisi de ne demişti kahvesi için? Doğa abi.
Ee, Brezilya şöyle, bunun içerisinde bir sürü şey var. Birinci sınıf e, çekirdekler alınıyor. E, ve yüksek fiyattan alıyorlar. Çocuk işçilerden, çocuk işçiler çalıştırılmasın diye e, bile bile daha fazla para vererek kontrol edilen yerlerden alıyorlar. En kaliteli çekirdeklerle üretim yapıyorlar. E, bir de Brezilyalı baristası var. Onunla e, burayı gayet güzel işletiyorlar.
Evet, çok güzel. Kahvenin kokusu burnuma geldi.
Tatlıları kendi el yapımı.
Bu havuçlu bir keki. Bu cinnamon. Cinnamon.
Cinnamon.
Cinnamon tatlısı. Şurada da cookie'si var. Bu Ahmet'in mekanın adı, yani ka- kafenin adı. Bu da babası Ahmet Yılmaz'dan geliyor. Ayrıca Ahmetçi Fransızca'da arkadaşlık anlamına geliyor. Böyle ikisi bir arada bir şey oldu. Çok da güzel olmuş. Güzel bir buluş. Bakalım şimdi lezzetine.
Ee, Tarçınlı.
Bu arada Doğa abi de tam bir kahve kültürü olan bir abi. Doğa abi bir denesene.
Kahveyi ben çok beğendim. Ee, biz Americano istemiş olmamıza rağmen e, kahve acılığıyla, daha doğrusu sertliğiyle e, çok lezzetli bir kahve.
Tatlı nasıl?
Çok güzel. Çok bayıldım.
Meryem sen de bunu dene.
Tarçın. Hmm. Ee, çikolatadan oluşuyor. Bence mükemmel.
Sen ne diyorsun abla? Aynı yorumu yapıyorsun.
Çok güzel.
Şimdi bunları yedikten sonra tekrardan pazar tarafına geçeceğiz. Ben de tam senden bahsediyordum Muammer abi.
Nasıl?
Kahvelerinden ve keklerinden bahsediyordum.
Afiyet olsun. Teşekkürler geldiniz ta Türkiye'den bizim küçük Colmar'a. altmış yetmiş bin kişilik nüfus. Ama çok tarihi. Böyle on beşinci on altıncı yüzyıldan böyle evler var. Çok güzel. Ve turist çok geliyor. Gezgin çok geliyor. Siz de geldiniz.
Evet, biz de buraya gelen yeni turistleriz.
Sağ olun. Park yeri bulmak zor oldu.
Evet.
<laughs> Ama Noel, Christmas zamanı böyle bir bayağı bir değişik. Akşam daha da bir güzel olacak böyle ışıklarla falan. Ve burada çok e, güzel kahve yapmaya çalışıyoruz. E, kaliteli kahve.
Anlattık. Çalışanlardan bahsettik.
Evet. Ha.
Kahvelerden falan bahsettik. Abi peki Colmar'a ne zaman gelmek lazım? Tam şu tam şu zaman mı ziyaret için?
E, Noel zamanı en çok e, turistik olan zamanı. Çünkü ışıklar, e, yani böyle bir sürü şeyler e, var. Hazırlıklar yapı, yapıyorlar. E, çok güzel bir e, an. Yazın da güzel. Yani yazın da kalabalık oluyor. Ve buranın da küçük köyleri var yakında. Onlar da çok güzel. Onları da gezebilirsiniz.
Yürüyerek gezilir mi? Arabayla mı gitmek lazım?
Arabayla, arabayla gideceksiniz. Eguisheim, e, Kaysersberg, böyle değişik köyler de var. Onlar da şirin. Ama Colmar'ı bugün gezebilirseniz yeter.
Yeterli. Güzel.
Şansımıza hava da çok güzel.
Evet. Yani kış havası değil hiç.
Bu arada Muar- Muammer abi hiç üşümüyor. Gördüğünüz gibi tişört, yani kısa kollu gömlek ve terlikle dururken bir de Doğa abiye bakın. Pınar. Keza ben de öyle mont falan. Meryem. Alışmış artık Muammer abi.
Evet, soğuk seviyoruz, sıcağı seviyoruz, bütün havaları seviyoruz. Yağmur olsun.
Aslında alışmak değil, o bir yaşam felsefesi. Muammer, Muammercim e, inanılmaz bir hayat felsefesine sahip. O bedenini bizden çok daha iyi kullanıyor.
Soğuk suyla falan duş alıyormuş kışında, hiç yani sıcakla işi yok.
Ben çok
Şimdi tekrardan Noel'de, Noel pazarlarında görüşürüz.
Yapımı.
Evet, çikolata fabrikasına giriyoruz.
Şeye bakar mısın? Avatar'a.
Bakın arkadaşlar, bu çikolatadan yapılmış. Avatar. Bunlar da öyle. Burada kekler var. Mesela paketi bunların yedi euro. Şurada kurabiyeler var. Biraz Kavala kurabiyesine benziyor gibi. altı euro. beş seksen. Şu yedi euro. Bu araba da çikolatadan yapılmış arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, burası Colmar'da Pfister'in evi. Şimdi şurada
Burada da göreceğiniz gibi bin beş yüz otuz yedide yapılmış, tekrar tekrar e, yenilenmiş ve boyanmış, yenilenmiş tekrar tekrar. Ama çok eski bir ev. E, üzerinde zaten bütün eskiliğinin izlerini görebiliyorsunuz. Bu bölgenin en eski, çok iyi muhafaza edilmiş evlerinden. Dış, dış yapısına baktığınızda çok değişik mimariyi görebiliyorsunuz.
bin beş yüz yetmiş yedide yapılmış arkadaşlar.
bin beş yüz otuz yedi.
bin beş yüz otuz yedi. Şurası bin beş yüz otuz yedide yapılmış bakın.
Eskiden yaşayan insanların resimlerini, büstlerini koyarlarmış binaların üzerine. Burada da o oturan kişilerin, baron diye biliyorum ama e, bu kişilerin e, büstleri de üzerinde mevcut.
Şuradakiler değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, burası da Venedik'ten esinlenerek yapılmış. Burada hatta Venedik Çeşmesi e, timsali yapmışlar. Daha sonra buradan böyle nehir olarak Venedik, Küçük Venedik'e çıkan yol demişler. Sonra şuraya şöyle ufak pazarlar falan kurmuşlar. Bakalım pazarlarda neler var. Hatta önce şu çeşmeyi göstereyim. Her yeri süslemişler. Yani mükemmel bir şekilde tam yani Noel'i yaşıyorlar. Ama şehir de çok güzel. Orta çağdan kalma. O yüzden çok da yakışıyor bence Noel buraya.
Böyle takıcılar falan var. Mumlar. Boya kalemleri. Çikolatalar ne kadarmış? yüz gramı yedi euro. Böyle bir dükkan var. Çok ince hamurlu bir pizza gibi bir yiyeceği vardı. İnanılmaz dolu burası. Öğleden sonra daha da doldu. Kalabalık ama çok keyifli. Bakın burası da Michelin yıldızlı bir restoran. iki bin yirmi bir yılında Michelin yıldızı almış. Bu görmüş olduğunuz yer Dinozor Müzesi. Gerçekten Dinozor Müzesi. Bakın. Şu dükkana gireyim. Yılbaşı ağacı için süsler var. Ne kadarmış mesela? Üç buçuk euro şu.
beş buçuk euro bu. Şunlar da üç euro. Şöyle şeyler var. Şurada şöyle Colmar hatırası bir alan. Fotoğraf çekim alanı var. Dönme dolabı renklendirdiler. Çok sıra vardı. Binelim dedik ama çok fazla sıra vardı. O yüzden sadece böyle bakıyoruz şu anlık. Burası çok böyle büyük bir yer değil. Ufak bir kasaba. Böyle iki üç defa turladık yani burayı. O yüzden buraya böyle bir gün yetiyor bence. Rahat rahat hem de bir gün yetiyor. Buraya böyle Noel turu yapacaksınız. Böyle bir günde Strasbourg tarafına da geçebilirsiniz. Orası da çok güzelmiş. Bakın. Evet, Colmar'da akşam yaptık. Hava birazcık karardı. Pınar'da şöyle bir hediye aldım.
Çok tatlı bir hediyem var.
Şöyle göstereyim.
<laughs>
Şöyle bir tip
Noel ağacı yerine Noel neyi aşkım bu?
geyiği.
Geyiği. Geyiği aldık. Aldı daha doğrusu.
Şimdi biraz akşam ışıklandırmalar falan oldu. Biraz da size onu göstereyim. Akşamını göstereyim. Oradan da artık dönüşe doğru geçiyoruz Frankfurt'a.
Evet arkadaşlar, Colmar gezimizi artık burada sonlandırıyoruz. Çok güzeldi, çok keyif aldık. Masal gibi bir yer. Yani ben tavsiye ediyorum gelmenizi. Ee, seneye muhtemelen buraya yine geleceğiz. Böyle bu sefer biraz daha kalabalık geliriz gibi. Sen ne düşünüyorsun?
Çok güzeldi. Bence Noel'de gelinmesi gereken yerlerden biri. Ve Christmas marketler falan çok güzeldi. Ya Frankfurt'tan çok daha iyi Colmar.
Christmas marketler arasında gelinebilecek en iyi destinasyon Colmar. Mükemmel bir ambiyansı var. Kesinlikle gelmeniz gerekiyor.
Bence de öyle. Artık seneye Colmar'da görüşürüz. Bundan sonraki rotamız burada biraz üşüdüğümüz için biraz ısınacağımız başka bir yere gideceğiz. Yakında da inşallah bu videoyu hemen kısa sürede atmayı düşünüyorum.
Biz çok keyif aldık gezmekten. Noel
Siz de umarım izlerken keyif alırsınız.
kesinlikle. Noel gerçekten burada ayrı bir güzel. Onu anladık yani.
Evet. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.